Sevgililer Günü hediyesi almaya geldim.
Hayır hediye de
<laughs> Bu arada gerçekten güzel olmuş.
İsmail
Ve İrem, Su, Bilge Su ve ben kahve içmeye geldik. Şimdi size sunum göstereceğim. Sunumu çok beğendim.
Bir sen kahveni de bitir, biz biraz daha oturalım.
<laughs>
Ben hiç kendimi çekemedim. Şuraları çekeyim bari ben. Aa, ya böyle şeyler de sen bütün çıkıyorsun. Buyurun buyurun.
Nasıl durayım?
Geri gelir.
Ben burada bak. Dur bir dakika. Dostlarım, bahar dönemini açmış bulunmaktayız. Bugün sabah konuştuğumu hatırlamıyorum. Çünkü sabahın 6'sında falan uyandığım için ve gece birazcık uyuyamadığım için çok konuşacak şeyim yoktu. Hemen dedim böyle günün özetini yapalım. Bahar dönemi ilk günü konuşalım. Aslında bizim dün dersimiz vardı ama ben dün derse gitmedim. Zaten oradaki devamsızlık hakkımız da 5'miş. O yüzden çok bir problem olmadı. Bugün cerrahi dersimin teori kısmı vardı. Kitaplarımı aldım. Yemin ederim şu kitapları almak bir Çin işkencesiydi. Bunları normalde biz birinci dönem yılbaşından önce hani topluca alacaktık. Böyle liste ismimizi falan yazdırmıştık. Sonra orada bir şey çıktı. Biz kitapları alamadık. Bugün işte almaya gittik. Almaya da Zafer'e gittik. Hani böyle hem kızlarla buluştuk böyle zaman geçirelim diye. Hem hediye işlerimiz vardı. Hem gitmek istediğimiz bir yer vardı. Hem de kitaplarımız vardı. Hani dedik hepsini halledelim lütfen. Çünkü şimdi almazsak bu kitapları bir daha almayız. Orada da yeni basım oldukları için zamlı fiyatları vardı. Hani adama dedik böyle böyle bir durum var. İlk başta şey yapmadı. Sonra ben dedim ki abi dedim hani bizim listede ismimiz vardı. Biz zaten o fiyatlardan alacaktık ama dedim hani o dönem işte bir şeyler söyledim <laughs> birazcık. Hani o yüzden alamadık. Öyle deyince sağ olsun bize indirim yaptı. O şekilde aldık. İki kitap var. Umarım hakkını vererek çalışırız. Onun dışında işte birazcık hediye işlerini hallettik. Bir de kızlarla çok uzun zamandır görüşmüyorduk. Hala ara tatil olunca onları çok özlemişim. Aşırı keyifli bir gün geçirdim. Yani çok güzeldi. Sadece çok soğuk. Kar falan <laughs> yağdı. Yani bütün 15 saat boyunca kar yağmasını bekledim. Çıkıp oynayalım diye kar yoktu.
O şekilde şimdi kahvemi yaptım. Birazcık dinleneceğim ve şu kitaplardan birini inceleyeceğim. Çünkü bugün ilk konuya baktık. Yani ben pek bir şey anlayamadım dürüst olmam gerekirse. Çünkü algılayamadım gibi bir şey oldu. Yani anlamadım. Dümdüz ne yaptığımızı, ne işlediğimizi böyle beynim bir anlamadı. Çünkü birazcık şeyde, hani cerrahi nedir, giriş nedir? Bu arada polikliniklerimiz, servislerimiz açıklandı. Genel cerrahi 2'deyim ben. Yoğun bakıma da çıkacağım galiba. Ve bu rotasyon olmasa da ikinci rotasyonda ameliyatlara girebiliriz. Çünkü ilk rotasyonda ismimi göremedim. Eğer bir şey değişmezse de muhtemelen ben yokum ilk rotasyon ameliyathane gruplarında. O şekilde umarım güzel bir bahar dönemi olur bizim için. Size de bir güncelleme yapmak istedim.
2 hours later.
Dostlarım selamlar. Şu anda saatlerimiz 12'ye doğru geliyor. Okula tekrardan <laughs> gidiyorum. Sabah seçme dersim vardı ve sadece 10 dakika falan oturduk. İşte dersin nasıl işleneceği hakkında, dersin kaçta başlayacağı hakkında falan konuştuk. Ben aslında hani dersten sonra kalırım. Birazcık kütüphanede takılırım. Sonrasında da hani sonraki dersime geçemeyi düşünmüştüm. Ama 9'u 20 geçe falan biz hani dersi bitirmiştik ve ben aşırı uykusuzum. Sabah 5'te anlamsız bir şekilde uyandım. O yüzden geldim, uyudum. Şimdi tekrardan bir hazırlandım. <laughs> Ve tekrar derse gidiyorum. Aşırı saçma sapan bir gündü ve başım çok dönüyor. Yani bilmiyorum, kendimi hiç iyi hissetmediğim bir gündeyim. Niye böyle oldu anlamadım. Dışarıda dehşet bir soğuk var. Sabah kar yağıyordu, şu an nasıl bilmiyorum ama kat kat giyindim. Gidiyorum o şekilde. Derse 40 dakika var. Sabahın köründe derse gelmişim. Sınıfta 5 kişiyiz şu anda. Gerçekten yani akademik kız deyince ben. Daha çok salakla da giriyor olabilir, emin değilim.
Senin yerin mi değişti? Belgelerini ver.
Dostlarım, 2 saatlik bir derslerden geldim. Sabah kahvaltı etmemiştim ve kendime kahvaltı hazırladım. O kadar heyecanlıyım ki bakın çok güzel oldu. Yani şöyle, bu zaten evde sürekli yaptığımız bir kahvaltı ama bunu yurtta yapmak ve umarım devam ettirebilirim. Beni çok heyecanlandırdı. Hemen şimdi size göstereceğim.
Şu şekilde bir kahvaltı hazırladım kendime. Hatta bir ekmek falan da aldım. Ben burada ekmek yemiyordum normalde ama zaten direkt hamur işine verdiğim için artık ona yemeği vereyim gibi bir şey oluyordu. Böyle tam klasik bir Türk kahvaltısı. Haşlanmış yumurtadan nefret ediyorum dürüst olmam gerekirse. Sadece Ramazan ayında yediğim bir yumurta çeşididir. Ama burada yapabileceğim maksimum yumurta bu. Yani tam böyle yanına bakın, kahve bile değil. Tam çay istetecek türden bir kahvaltı oldu. Çok heyecanlıyım bunu yemek için. Yanında da Yalan Dünya açtım. Burada Yalan Dünya'yı izliyorum. Güzel akıyor. O şekilde. Baharın habercisi mis gibi bir hava var dışarıda da ben bugün yurttayım. Yani yapacak hiçbir şeyim yoktu. Aslında bir şey yapabilirim ama yapasım gelmedi. Neyse. Kahvaltımı falan yaptım. Kahvemi de hazırladım. Biraz böyle kendi halimde takılıyorum. Stajımız iptal oldu. Bu hafta zaten stajımız yoktu. İkinci hafta başlayacaktık ama sonra hastane öğrenci dağıtımında bir problem mi çıkarttık bilmiyorum. Birkaç öğrencinin hastanesi değiştirildi. Sonra stajı iptal ettiler. Yani bir süre daha yatış. Sonra zaten dersimiz başlıyor. Ben bir kere toptan alışveriş yapmıştım, takı alışverişi ve limiti tamamlamak için şöyle bir Pandora tarzı bir bileklik almıştım. İrem de bana Ankara'dan charm <laughs> almış. O da öyle takıcıya gittiğinde. Dedim bunu beraber takalım. Videoda böyle anısı kalsın istedim. Çok güzel bir şey. Bayağı böyle tarotumsu, büyücümsü bir şeyler aramışlar. Yani büyü falan yapmıyoruz da hani tarotuna bağdaştırmışlar. Ve tam böyle aşırı tatlı bir şey olmuş bu. Bu birazcık bol olduğu için ben bunu pek takmıyorum açıkçası. Ama artık takarım. <laughs> Artık daha çok takarım. Bu şekilde oldu. Çok tatlı duruyor. Bu bol olduğu için ben bunu pek takamıyorum. Çünkü çok böyle şu olayı sevmiyorum ben. Yani çok bileklik takabilen biri de değilim zaten. Tırnaklarımı da kestim. Tam staja hazırlanmıştım. <laughs> Neyse.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Geç kalsam yoktu çocuk. Ay torunumu öldürüyordum. Ay.
Vloguma bir şeyler söyleyin hadi.
Anneciğim tamam, sakin ol, sen de isteyerek yapmadın.
Yanımda hazırlanan iki arkadaşım var. İkisinden asla ses çıkmıyor. <laughs> Kendi kendime konuşuyormuşum gibi.
Kız neşesi gibi dizi yapıyor. Çok iyi. Ölümü gör söyleme ne olur.
Fırçam nerede? Hadi çıkalım.
Summer Love, you have no idea what you did to me. Summer love.
Yurdun orada yürüsek anlarım. Hadi tanıyoruz az çok etrafı da burada.
Otobüs bizi almadı. El kol yaptı. <laughs> O da bize el kol yaptı. <laughs> Hani dursun diye elimizi uzattık. <laughs> O da bize bir şeyler anlattı.
Ama biz anlamadık. Çünkü malız.
Galiba bizi beğenmedi hani.
Bizim peki üstümüz hepimizin aynı anda bakışı.
Hani içeride yolcu da vardı. Gayet boştu. Hani böyle dolu da almama gibi durumu da yoktu ama durmadı ve bizi almadı. Bir de şimdi başka otobüs bekliyor. Ama bak zaten o bizi uzakta bırakacaktı. Şimdi biz asıl otobüsü bekliyoruz.
Ama bu bize
Yurda geldik, yemeğimizi yedik ve sonra Gelal'a kargom geldi, aklıma geldi. Açıyı oynamıyor gerçekten. Karnım doyunca ben onları da aldım. Şimdi açarız beraber. Tamamen kılıf üzerine bir alışveriş yaptım. Bir tanesi telefon, bir tanesi tabletim için dış kılıf. Çünkü hani böyle çantada taşırken bazen açılıyor falan, çok hoşuma gitmiyordu o benim. Bundan zaten çok eminim çünkü bunu hem oda arkadaşım hem kız kardeşim kullanıyor. Yani memnun olduğumuz bir çanta. Şöyle çöplerimizi yere atalım da oradan şey yapalım, yatağımıza koymayalım. Bu da telefonum için şeffaf bir kılıf. Ben normalde işte şeffaf kılıfın arkasına fotoğraf koyuyorum. Hani çok şeffaf kılıf dışı bir şey kullanmam. Ama bendekileri sararmıştı, o yüzden bunu aldım. Ama inşallah olur yani, direkt modelini aldım da bilmiyorum, çok güvenemedim. <laughs> Böyle bir içime şey düştü. Hemen şimdi bunu bir deneyelim. Bu şekilde minik ihtiyaç alışverişiydi. Dostlar, günlerden pazar, saatlerimiz 4'e geliyor. Koca bir haftayı daha bitirmiş bulunmaktayız. Bugün hava çok güzel. Aslında böyle dışarı çıkıp edit yapmayı falan düşünüyordum. Ama sonra oda boş kaldı ve ben de birazcık odada zaman geçirmek istedim. Sabah kahvaltımı yaptım. Kahvaltım hani bu hafta yine düzene oturtmak çok zor değildi. Çünkü çok böyle dolu, yoğun bir hafta değildi. Önümüzdeki haftalarda bunu daha net anlayacağız. Hani yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum? Ama böyle gerçekten bir kahvaltı tabağında kahvaltı yapmak beni daha iyi hissettiriyor. Onu fark ettim. Onun sonrasında da İskoçya Kraliçesi Mary'yi izledim. Daha öncesinde şuraya yazarım bir dizi izlemiştim. Böyle Muhteşem Yüzyıl kıvamında hafif magazinsel bir dizi. Ondan sonra aslında bu olaya bir tık merakım oluşmuştu. Ve böyle hani ararken onu görünce de hani daha sonra izlerim gibisinden bir kenara ayırmıştım. Bugün dedim onu izleyeyim. Böyle kurguyla magazinsel böyle karışık kıvamsal bir şey olmuş. Benim hoşuma gitti yani, bakabilirsiniz. Umarım hepiniz için çok güzel bir, her anlamda çok güzel bir dönem olur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.